Ne yapacaklar, nasıl bir tedbir alınacak veya organizasyon nasıl olacak?
Bir park seneye yaparız. Belli bir noktadaki asfaltı seneye yaparız. Hiç önemli değil. Sonuçta hepimiz bu şehre hizmet etmekle mükellefiz. Bu şehir bizim. Bu şehrin sokaklarında sıkıntıda olan, darda olan, evsiz olan, akşam evine yemek götüremeyenleri en iyi bilenler sizsiniz. Bu noktada da sizlerin bizlere ulaştıracağı bilgiler doğrultusunda bu süreci en iyi şekilde hak edene, kamu kaynağını en doğru şekilde hak edene, ihtiyaç sahibine ulaştırmak adına sizinle dün olduğu gibi bugün de yarın da koordinasyonumuz devam edecek diyorum. Ramazan'ın da bereketiyle, bolluğuyla birlikte inşallah sıkıntıları en asgariye indireceğiz. Bundan gönlünüz rahat olsun. Tüm hemşerilerimiz de gönlü rahat olsun. Büyük yatırımları hep birlikte yapacağız ama bu süreçte asıl olan devlet olarak, belediye olarak hemşerilerimizin, milletimizin yanında olduğumuzu göstermek, esnafımıza yönelik, hemşerilerimize yönelik, tüm toplum katmanlarına yönelik gerekli tedbirleri aldık ve hayata geçirdik. Belediyenin işgaliyesinden, kirasından, vergilerinden, su parasından gerekli tedbirleri bu süreçte sahayı rahatlatacak her türlü tedbiri aldık, uygulamaya devam ediyoruz. Bundan sonra da inşallah bütçemizi sosyal belediyecilik gereği sosyal yardım işlerinin bütçesini artırarak bu noktada gerek aynı gerek nakdi yardım noktasında da çalışmaya başlattık. Bu süreci sizlerle birlikte, sizlerin katkısıyla, sizlerin koordinesiyle, sizlerin saha hakimiyetiyle birlikte bu süreci el birliğiyle, güç birliğiyle birlikte başaracağız. Dernek başkanımızın şahsında 66 mahalle muhtarımıza çok çok teşekkür ediyoruz. 7/24 gerek ben, gerek özel kalemimiz, gerekse başkan yardımcılarımız sizlerle birlikte Sivas'a hizmet ediyoruz, etmeye de devam edeceğiz. Katkılarınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyor. Hayırlı akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar başkanım. İyi akşamlar.